Dara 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 da da. Sosyal Oğlak'a hoş geldiniz.
Selam dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir inşallah. Bugün bal kabağı çekirdeği nasıl kurutulur? Kendi evimizde nasıl saklanır? Bu işlemler nelerdir? Çok basit bir şekilde nasıl yapabiliriz bunları? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bazı videoların altında bu işlemleri soruyorsunuz. Şimdi de tam mevsimi, kış ayındayız. Hepimiz evimizde bal kabaklarından işte tatlılar yapıyor, yemekler yapıyor. Tüketiyoruz hepimiz severek. Tekrar ekim için bu çekirdekler, tohumlar nasıl saklanır? Nasıl muhafaza edebiliriz? Bunları açıklamaya çalışacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Çünkü sonunda da sonucu göstereceğim size. Kurutulduktan sonraki işlemi göstereceğim. Toplam video 2-3 gün sürecek benim için. Ancak sizler için 5-6 dakikalık bir video olacak totalde. Neyi neden, niçin yaptığımızı da anlatmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz bilgi herkes içindir, hepimiz içindir. Bunları nasıl yaptığımızı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle evimizin kuru bir yerinde, neresi olduğunun pek önemi yok. Güneş direkt doğrudan güneş ışığı görmeyen bir yerde gazetelerimizi veya işte nem tutacak başka bir şeyimizi seriyoruz. Daha sonra bal kabağımızın içerisinden çıkarttığımız bu tohumları böyle gelişigüzel şu anda ben bir tabağa koydum. Bunları dün çıkarttım. Daha sermediğim için bakın hala ıslaklığı var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum ama hala ıslak bunlar. Meyvenin kendi ıslaklığından, neminden. Şimdi bunları şöyle ayırarak, pek de ayrılmıyor da gazetemizin üzerine seriyoruz. Bakın şöyle ölü olmamış, olgunlaşmamış minik tohumlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten çimlenme özelliği falan yok. Biz hepsini seriyoruz ama. Yayıyoruz. Çünkü yaydıkça, yüzey alanı genişledikçe buharlaşma, ortamdan nem kaybetme özelliği fazlalaşır. Yani bu da daha çabuk kurumasına vesile olur. Siz de böyle gazetenizin üzerine böyle bunları yayarak seriyorsunuz. Bazı arkadaşlar soruyor bunlar yıkasak olur mu falan. Hayır arkadaşlar, yıkamayın. Çünkü şöyle anlatayım. Bunlar kuruduktan sonra daha kolay aslında muhafaza edilebiliyor. Zaten ben de şu an o yüzden direkt kurutma işlemine başlıyorum. Elimle ayırarak bunları gazetenin üzerine doğru atıyorum. Pek bir şey yaptım yok yani. Şöyle yayarak üst üste binmesin. Neden üst üste binmesin veya neden tabakta kurutmuyorum? Bu soruyu da cevaplayayım hemen. Aklıma gelen her soruyu sizler gibi sorup cevaplamaya çalışıyorum kendi kendime. Neden yapmıyoruz? Çünkü bunlar, yani çekirdekler bir arada durduğunda bakın görüyorsunuz ne kadar sulu ve nemli bir ortam. Bu nemli olduğunda çekirdekler kuruması yavaşlar. Kolay bir şekilde kuruyamazlar. Bunlar Kolaylıkla kuruyamazlarsa bu nemli ortamdan dolayı bakterilerin ve özellikle fungustan yani mantarların çok güzel bir besin ortamı olabilir. Bu da ne olur? Çekirdeklerinizin kurumadan küflenmeye başlaması demek. Enfekte olması demek. Yani hiç çimlenmeye başlamadan çekirdeklerinizi hasta edebilirsiniz. Bunun önüne geçmek için ilk önce hemen bal kabağının içerisinden tam ortasına çıkarttığımız çekirdekleri bir güzel böyle kurutma işlemine alıyoruz. Doğrudan güneş ışığı görmesine gerek yok. Doğrudan güneş ışığıyla kurursa fazla da kuruyabilir. Tohumların içinde boşaltabilir. Zaten kış ayındayız, pek fazla güneş yok da. Biz şimdi böyle bunları gazetemizin üzerine yayvan bir şekilde seriyoruz. Ayıra ayıra. Şimdi ben sereyim, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi gazetenin üzerine serme işlemini tamamladım. Şöyle ben elime alayım kamerayı. Gördüğünüz gibi liflerinden ayırarak gazetenin üzerine yayvan bir şekilde serdim. Lifler de şurada. Bunlardan da bu lifleri de şu an gördüğünüz şu çekirdekler içi boş. Yani çimlenme şeyleri yok onların. Bunları da şurada gördüğünüz videolarımda gösterdiğim şekilde toprağa gömebilirsiniz veya kompost yapabilirsiniz. Kesinlikle çok toprak için, bitkiler için çok besleyicidir. O videolarımda da onları anlatıyorum nasıl kullanılacağını. Kabak çekirdeğimize geri dönersek, şimdi böyle serdikten sonra bekleyeceğiz arkadaşlar. Artık bekleme işlemi var. Ne kadar bekleyeceğiz? Kuruyana kadar. Güneş görmeyecek. Direkt güneş ışığı görmesi iyi değil. Evin içerisinde nemsiz kuru bir ortamda bunlar nemlerini kaybederek kuruyacaklar. Şimdi hep beraber bekleyelim ve kuruduktan sonra tekrardan konuşmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar 2 gün geçti. Bal kabağı çekirdeklerini kurutmamızın üzerine. Aslında 2 günü geçti, 2,5 gün diyebiliriz. Bunlar kuruduktan sonra eğer yani bunların hepsini tohum olarak kullanmayacağız. Bunların hangilerini tohum olarak kullanacağız? Şöyle anlatayım. Bunların içerisinden büyük, içerisi dolu, hacimli olanlarını tohum olarak kullanacağız. Seçeceğiz gözümüzle. Küçük olanlarını, işte yaralı olanlarını, kabuklarında delik olanlarını ayıracağız. Ve içerisinde sağlam olanlarını, büyük olanlarını şey yapacağız. Çünkü bunların besin maddelerinin daha yüksek olduğunu gösterir. Biz buradan 5 veya 10 tane seçeceğiz. Onları da çimlendirme usulüyle saksılarımıza veya işte karton bardaklarda falan çimlendirme yapabiliriz. Bu bizim yaptığımız işlem ıslah etmek aslında yani. Kaba tabiriyle bilim bir dalı bu aslında. Bitki ve hayvan ıslahları olabiliyor. Biz bunları her yıl yapa yapa bu ıslah en iyi tohumlarını seçerek bardaklara ektikten sonra içlerinden en hızlı çimlenenleri toprağa ekeceğiz. En hızlı çimlenenleri ektikten sonra ne olacak? Biz en iyi kabağımızdan tohumları aldık. Bu bir. İkincisi, en iyi kabağımızın en yetişmiş, en büyük tohumlarını aldık. Bu iki.
Sonra en iyi tohumların içerisinden en hızlı çimlenenleri seçtik. Bu üç. Bu üçümüz, yani bu üç şeyi sağladığımız için biz her nesilde, her jenerasyonda bir en tatlı kabağı, en büyük kabağı, en hızlı çimlenenleri ve en hacimli tohumları elde ettiğimiz için biz bu şekilde bir ıslah projesi yapmış oluyoruz. Bu nesiller boyu sürüyor. Bunu çeşitli özel firmalar da yapabiliyor. İşte kimya firmaları falan böyle yapıyor. Ancak onların şöyle bir eksisi var. Onlar sattığı tohumları fertil olmayan, yani bir sonraki nesilde doğurganlığı, yani üretkenliği, üremesi olmayan şekilde piyasaya sürüyorlar. Bu da yani ıslah projelerini yapıyorlar. Evet, gerçekten güzel tohumlar çıkartıyorlar ama çıkarttıkları
Diyoruz ama.
tohumlarda siz ektiğiniz zaman yani o tohumlara muhtaçsınız. Bir sonraki nesli alamıyorsunuz. Böyle böyle biz de kendi çapımızda yıllar süren bir ıslah çalışması yapmış oluyoruz. Bu gerçekten bugünlerde yapmak gerekli. Çünkü tarım belirli tekellerin eline geçtiği için biz artık bunu yapmak zorunluluğundayız.
Dedik ya.
Bu gelecek nesiller için bir zorunluluk. Biz bunu yapmazsak gelecek nesiller bu büyük firmalara muhtaç kalacaklar. Biz de kendimizce ıslah çalışmalarını yapmış olacağız. Böyle her jenerasyonda geliştirerek tatlıları, tatlı kabakları, işte hızlı çimlenenleri, daha büyük boyutları yaparak ıslah en iyi türü oluşturmak, en iyi cinsi oluşturmak değildir arkadaşlar. En iyi ıslah yani en iyi cinsi oluşturmak değildir. Bu yaptığımız şey insana en yararlı olan bitkiyi oluşturmaktır. Bunların doğada yaşama kapasitesi belki düşmüş olabilir. Doğa kendi ıslahını yapar. Biz şu an yapay seçilim yapıyoruz. Doğa kendisi doğal seçilim dediğimiz bir seçilim yapar. Bu da nedir? İşte hastalığa dayanıklı bireyler bir sonraki nesli oluşturur. İşte hayvanların yemediği veya işte zarar görmeyen kabaklar, bitkiler bir sonraki nesli oluşturur. Böyle böyle doğal seçilim oluşur. Yani kuraklığa daha dayanıklı.
Veya işte bir şey olmaz.
Bizim yapmamız gereken insana en yararlı cinsi oluşturmaktır. Bu da işte kendi evimizde bile yapabileceğimiz böyle bir seçilim, yapay seçilimle, yani ıslah çalışmasıyla olabilir. Biz bunları şimdi buradan seçtiğimiz, bu tüm tohumlar arasında seçtiğimiz birkaç büyük tohumla en hızlı çimlenenleri bahçemize ekeceğiz. Onlardan yeni bir nesil oluşturacağız. Zaten şu an burada gördüğünüz tohumların hepsi şu yanda gördüğünüz videoda ektiğim kabaktan gelmiştir. O kabak bu yıl ektiğim kabaklar arasında en fazla büyüyen kabak olmuştur ve tadı en güzel kabaktı. Bunu ben 4-5 yıldır yapıyorum ve bundan sonraki senelerde de yapacağım. Böyle böyle kendi toprağıma uygun, kendi su rejimime uygun en iyi verimi alabildiğim kabakları oluşturuyorum arkadaşlar. Siz de bunu kendi bahçenizde, kendi tarlanızda yapabilirsiniz. Diğer kabaklarla tohumları karıştırmaya çalışmayın. Şimdi son bir işlem daha var demiştim. O da işlem şu. Eğer bunların hepsini tabii tohumluğa kullanmayacağımız için Siz bu tohumlar arasında eğer çitlemelik kabak da yapacaksanız, ki hepsini kullanmayacağımız için bazıları çitlemelik kabak çekirdeği olacak. Bu kabak şeylerini kuruduktan sonra çekirdeklerini, bal kabağı çekirdeklerini şöyle elinizde şey yaparak bakın soyuluyor. Gördünüz mü? Bu kabukları soyuluyor böyle kuruduktan sonra. Hani yıkamanıza falan gerek yok. Bazı arkadaşlar yıkayalım mı falan diye soruyor. Böyle elinizle iki avucunuzun arasında böyle aldığınız zaman bunları şöyle diyeyim yani. Şöyle iki elinizle, ben şu an tek elimle yapıyorum da, şöyle soyduğunuz zaman bunların şeyleri bakın şöyle çıkıyor. Kabukları çıkıyor. Bundan sonra kabuklarını çıkarttıktan sonra da kavurup çitlemelik, bakayım, çitlemelik kabak olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Benimki de çıktı.
Bu videomuzda da size kabak tohumu nasıl seçilir, hangi kriterlere dikkat etmeliyiz, hangi işlemleri uygulamalıyız, bunları anlatmaya çalıştım. Tüm videolarımı, yani önceki videolarımı izlemek için Sosyal Oğlak kanalına girebilirsiniz. Gelecekteki olan, yani bu serimiz daha bitmedi. Bir de bunların çimlenmesi için bir video çekeceğim. Karton bardaklara ekeceğim bunları. En hızlı çimlenenleri seçeceğim. Islahın bir sonraki aşaması da o. Onu da izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Onu şu an çekmedim. Mart gibi falan çekerim o videoyu da. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Bye bye.